Bu videomuzda Excel'deki veri türlerine bakacağız. Excel'de herhangi bir hücreye bir veri girdiğinizde, örneğin şu hücreye yetmiş değerini girelim ve Enter tuşuna basalım. Bakın buraya yetmiş değerini girdiğimde giriş menüsü altında şurada bu kısımda genel yazdığını görüyorum. Herhangi bir seçim yapmazsanız genel olarak kalır. Buradan biz bunu sayı olarak seçtiğimizde virgül ekler. Şuradan virgülünü virgülden sonraki ondalık basamakları artırıp azaltabiliriz. Şuradan tıklarsak yüzde ekler. Bakın bu şekilde göründü. Kesir olarak seçersek bu şekilde gösterir. Bilimsel gösterim bu şekildedir. Para birimi seçtiğimizde T L ikonu gelir. Buradan eğer istersek şu kısımdan tıklayıp para birimini seçebiliriz. Şuradan da tıkladığımızda farklı farklı para birimleri arasında geçiş yapabiliriz. Şuradan diğer finansal biçimler dersek buradan başka başka simgeleri de görüp seçebiliriz. Excel'de veri türleriyle ilgili dikkat etmemiz gereken bir nokta tarihler. Şöyle göstereyim. Bakın ben burada tarih olarak seçtiğimde bana bir tarih gösteriyor. Tarih özelliği Excel'de sayı olarak saklanmaktadır. bir bir bin dokuz yüz tarihinden başlayarak, yani bir Ocak bin dokuz yüz tarihinden başlayarak ekleyerek gider. Biz buraya bir yazsaydık bakın bu tarihi görecektik. Günümüzün tarihini yazalım örnek olarak. iki on iki iki bin yirmi bir yazalım, enter diyelim. Bakın tarih olarak algılıyor ama biz bunu sayıya çevirdiğimizde bir bir bin dokuz yüz tarihinden günümüze kadar geçen sayıyı bize veriyor. Değinmem gereken başka bir nokta ise biz buraya örneğin büyük bir rakam girelim. bir milyon iki yüz bin rakamını girdik. Burada bunu örnek olarak T L olarak biçimlendirelim. Bakın virgül de geldi. T L olarak biçimlendirdiğimizde dikkat ederseniz aralara noktalar geldi. Kuruş kısmına da virgül geldi. Bakın son iki rakam burası kuruş kısmı oluyor. Biz eğer istersek bunu buradan sayı biçimine döndürebiliriz. Şuradan virgüle tıklarsak da basamakları üçerli olarak noktayla ayırdığını görebilirsiniz. Eğer diğer veri türlerini görmek istersek hücremize tıklıyoruz. Buradan sayı kısmından gelip tüm sayı biçimleri diyoruz. Buradan istediğiniz saat şeklini, örneğin sadece dakika, sadece saat, tarih ve saat şeklinde veya buradan tıklayıp tarih özelliklerini görebilirsiniz. Finansal kısmı, para birimi kısmı. Örnek olarak burada eksiye düştüğünde kırmızı olarak göstermesini sağlayabilirsiniz. Sayı kısmına tıklayıp buradan ondalık basamak sayısını ayarlayabilirsiniz. Örnek olarak dört yapalım. Tamam diyelim. Virgülden sonra dört tane ondalık basamak göründü. Yine buradan tıklayıp geneli seçersek bu şekilde görünecektir.